Zamanın birinde Erzurum'dan bir grup insan hacca gitmek için yola çıkmışlar, Van'a gelmişler. Van'ın bir köyünde konaklamaya karar vermişler. O köyün de imamı yokmuş. Köylüler aralarında konuşmuşlar ve Erzurum'dan çıkıp hacca giden bu topluluktan birini imam yapmaya karar vermişler. Hem Erzurumlu hem de hacca gidiyorlarsa boş insan değillerdir diye düşünmüşler. Nitekim tekliflerini içlerinden birisi kabul etmiş. Her yıl dört yüz koyun verilecekmiş imama. Adam hacca gidip masraf yapacağıma burada kalıp yalandan imamlık yapar ve her yıl dört yüz koyun sahibi olurum diyerek işe başlamış. Köylü camide toplanmış namaz kılınacak. Erzurumlu başlamış namazı kıldırmaya. Erzurum'dan çıktım yola, Van'da verdim mola, dört yüz koyun verdiler bana, Allahu Ekber. Bu günlerce aynı biçimde devam etmiş. Köylü bu işe biraz şaşırmış ve konuşmuşlar aralarında. Ya demişler, daha önceki imam mı yanlış kıldırıyordu, yeni imam mı? Bunu gidip müftüye soralım, demişler. Sayın müftü meşhur Oflu. Müftüye gelenler her şeyi ona anlatmışlar. Müftü köylüye dönerek, siz şimdi hiç imama çaktırmadan köyünüze dönün ve namaz vakti camide toplanın, ben de namaza geleceğim diye emir verir. Herkes köye döner ve namaz vakti camide toplanır. Tabii ki sayın müftü de camidedir. İmam namazı kıldırmaya başlamış. Birinci rekat. Erzurum'dan çıktım yola, Van'da verdim, mola dört yüz koyun verdiler bana, Allahu Ekber der ve arkada öhö öhö diye bir ses gelir ve imam yakalandım herhalde diye korkmaya başlar. İkinci rekatta bu sefer Erzurum'dan çıktım yola. Van'da verdim mola, dört yüz koyun verdiler bana, yarısı sana yarısı bana. Allahu Ekber diyerek sözlerini değiştirir. Namaz bitince köylü müftüye dönerek İmam Efendi namazı doğru kıldırıyor mu diye sorar. Müftü, Haçan birinci rekatta biraz şaşırdı ama ikinci rekatta işi düzeltti.